Abi şöyle bir kere hani maçın başından sonuna kadar oyunun hakimi Fenerbahçe'ydi. 18. dakikada 10 kişi kalınca Trabzonspor son derece normal oldu. Sorumlu yayıncılık gereği bu yayını yapıyoruz. Yoksa biz de bir taraftan ciddi anlamda yüreğimiz, kalbimiz 12 dev adamla final yolculuğunda.
Tabii ki.
Şimdi şöyle söyleyeyim, başından sonuna kadar Fenerbahçe'nin üstün oynadığı, pozisyon bulduğu, Trabzonspor'un çok böyle bir tane belki son dakikalarda ona açıyor, o da offside oldu. Sonra bir Vişka bir şeyler yapmaya çalıştı Trabzon ama 10'a 11 oynanınca bu maç çok da tat vermedi açıkçası. Yani karşılıklı gittili geldili maç olmadı anlamında söylüyorum. Şunu söylemek mümkün. Bugün Türk hakemliği için rezil bir geceydi. Türk hakemliği için iğrenç skandallarla dolu bir geceydi. İlk yarısında Trabzonspor'un doğrandığı, ikinci yarısında da Fenerbahçe'nin gol olduğunu söyledikleri ama ben tekrar söylüyorum, bunu şahsi olarak söylüyorum. Yani bence ben gol gibi gördüm ama %100 goldür ya da %100 gol değildir diyebilecek bir açı yok. Ama bana göre, bak söylüyorum, %100 gol diyemem. Ne o racon kesemem ama ben gol olduğunu düşündüğüm bir pozisyondu.
Evet. Kesme bu arayı kesme. Sen mafya değilsin.
Ama ay öyle derler ya, raconu sen kes derler. Hani ben racon kesebilecek pozisyonda da değilim zaten.
Evet.
Ama benim gördüğüm ilk yarıda skandal iki tane hata. Kırmızı kart bence yanlış. Trabzonspor'un iptal edilen golü yanlış. Fenerbahçe'nin çizginin içine çarpan topunun gol olduğunu düşünüyorum. O yanlış karar. Şimdi Fenerbahçe taraftarı diyecek ki, diyor ki bana, efendim işte niye Trabzonspor'la ilgili konuşuyorsun da Fenerbahçe'yle ilgili konuşmuyorsun? Kardeşim ben maçın hakeminin skandal bir hakem olduğunu, MHK Başkanı'nın bu atamayla maçın içine ettiğini söylüyorum. Daha ne kadar söyleyebilirim ki?
Davut Dakul Çelik.
Yani küfürsüz ancak bu kadar anlatılabiliyor.
Ozan Ergün.
Emin olun yayın dışında kameralar kapalıyken çok daha farklı cümleler kurabiliyoruz. Hepimiz de.
Organize İşler 2'de diyor ya hani küfürsüzlük çok zor diyor Kıvanç Tatlıtuğ.
Evet abi, yani gerçekten çok zor bazı şeyleri anlatabilmek. Ama ben net söyleyeyim, bugün hakemin maçın skorunu VAR hakemiyle beraber belirlediği bir 90 dakika izledik. Fenerbahçe kötü oynadı. Neden kötü oynadı? Şöyle. Gol bulamadı abi. Ya 18, 90, 72. 10 dakikada öyle olsa 82. 82 dakika boyunca Fenerbahçe ikinci golü bulamadı kardeşim. Yani 82 dakika boyunca 1-0'lık skorla yetindi. Onu söyleyeyim. Bence kötü bir Fenerbahçe izledik. Atmalıydı. Çok pozisyona girdi. Evet, zaten pozisyona gireceksin.
10 kişi zaten rakip.
10 kişi rakip. Dolayısıyla taraftarın baskısı ama ya gerçekten Fenerbahçe taraftarının da oturup kalktığı bir maç oldu. Normal şartlarda 18'de 10 kişi kalınca daha rahat bir maç izleyeceklerini düşünüyordu muhtemelen Fenerbahçe taraftarı ama son dakikaları biraz zor geçti Fenerbahçe için.
Bışar, sen ne düşünüyorsun maçla ilgili? Genel hatlarıyla bakacak olursan hani Trabzonspor 10 kişiyle gerekli mücadeleyi verdi. Ancak hani golü atacak zaten durumu da yoktu. 10 kişi kaldığı için. Ne düşünüyorsun maçla ilgili? Fenerbahçe sence de daha fazla gol atabilir miydi? Bir gövde gösterisi yapabilirdi bu maçta.
Ya şu var. Şimdi maça başladığımızda hani 11-11 olan kısım var.
Rakip 10 kişiyken.
Bir de 11'e 10 olan kısım var. 11'e 10 olan kısım epey uzun da bir kısım. Yani 20. dakikadan itibaren 75, belki devre aralarda birlikte neredeyse 80 dakika uzatmasıyla beraber 80 dakika 10 kişi oynayan bir Trabzonspor var. Ve buna mukabil Fenerbahçe'nin, yani şimdi notlarıma bakıyorum, 2 sayfa not çıkarmışım. Tamamı neredeyse Fenerbahçe'nin hücumları.
Tabii.
Sadece Onuachu'nun attığı gol, kenar ortası, Onuachu'nun vuruşu ve Skriniar'ın yapıldığı, faul yapıldığı iddiasıyla ve sonra Onuachu'ya sarı kart veriliyor zaten. Gol iptali. Bunun dışında dakika 20'de Okay kırmızı kart gördü. Doğruydu. Bence doğru bir kırmızı kart. Tekrar etmiş olayım. Dakika 24'te Fenerbahçe kornerden yine iyi geldi ama savunma araya girdi. Dakika 28 bakıyorum. Talisca çok iyi vurmuş. Onana çıkarmış diye not almışım. Dakika 32 Szymański vuruyor. Savunmadan çarpıyor. İçeriye kesiyorlar ardından. Kerem çok iyi vuruyor ama Onana mükemmel çıkarıyor. Orası offside ama benim için burada kayda değer kısım esasen Onana'nın şahane çıkartması. Yine dakika 39 Szymański çok iyi çalımladı. İçeriye pas verdi. En-Nesyri dışarıya vurdu. Dakika 45 bu sefer Fred çok iyi vurdu dışarıdan. Ardından top Szymański'nin önünde kaldı. Szymański çevirdi. En-Nesyri golü attı. Yani ilk 45 dakika üzerinde şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sonradan oyundan çıktı ama yani Szymański sağ önde bizim beklediğimizin aksine çok böyle atletik, çok fazla mücadeleci ve ikili mücadeleler ile seken topların neredeyse tamamını kendinde tutmayı başardı. Ben çok kayda değer ve çok önemliydi bu. Yine dakika 49 bence en kritik anlardan bir tanesi Szymański vurdu. Çok iyi vurdu. Onana çıkardı. En-Nesyri'nin önünde kaldı. Vurdu. Yani şimdi top bana kalırsa çizgiyi geçmişti. Bence gol. Fenerbahçe'nin net ikinci golü bence verilmedi.
<clears throat> İz düşüm üzerinden bakacak olursak topun belki ucu çizgiye dokunuyor olabilir.
Şimdi bak doğru olan ne biliyor musun?
Belki.
Gençler hepinize de söyleyeyim. Doğru olan siz doğru yerde durun. Eğriler etrafınıza dönsün. Geçen sene Eren Elmalı'nın pozisyonu nasıl top dışarıda ise, dışarıdan çevrilmişse bu sene de aynı şekilde bu pozisyon gol. Ama geçen sene Galatasaray'a olduğunda inim inim iz düşüm diye inleyenlerin bugün konuşmaya hakkı yok, yüzü yok. Onlarda utanma yoksa siz deyin ki sizde utanma yok. Tamam mı? Siz deyin ki sizde utanma yok. Yani bir adam geçen sene ki bak ben bir tanesini biliyorum, ismini vermeyeceğim. Ama akşamını bekliyorum. Bir adam geçen sene Galatasaray'ın Eren Elmalı Trabzonspor'dayken dışarıdan çevirdiği pozisyona efendim iz düşün bu gol temiz deyip aha bugün de Fener'in buz gibi golü verilmedi diyorsa bu adam riyakardır, ikiyüzlüdür.
Bunu atın cebe, hiçbir zaman da unutmayın. Dakika 57'de
Aynı pozisyonu şeyi de anlatalım.
Eyüpspor Fenerbahçe maçı.
Eyüpspor Fenerbahçe maçında.
yok bak ben bu
Caner Erkin, İrfan Can
Caner Erkin.
hayır o ama tokat başka bir şeyden bahsediyorum ben.
Kahveci pozisyonu.
Hayır ya, orada da o pozisyona faul yok, dirsek yok diyenler de var diyorum ben.
Ben iz düşümle hayır aynı şey değil abi. Faul o ayrı, o bambaşka bir olay. Burada ben iz düşüm, topun çizgiyi geçip geçmediğiyle alakalı bir mevzuyu anlatıyorum.
Aynı şey.
Şimdi dakika 57'de İsmail çıktı. Bence İsmail sadece sarı kartı olduğu zaman ikinci sarı kartı görme potansiyeli çok yüksek olduğu için çıktı. Fenerbahçe yedek kulübesini şöyle tebrik edelim. Pek çok hoca değişti. İsmail'in 3. sezonu bu yıl.
Evet.
Ama İsmail'in sarı kartı varken ikinci sarı kartı görme potansiyelinin hala kulübecede bilinmesi bence bir kurumsal hafıza olarak çok kıymetli Fenerbahçe kenar yönetiminde. Szymański çıktı, İrfan Can girdi ki bu İrfan Can'ın daha çok süre bulacağı anlamına geliyor. Bu bir mesaj en azından. Fakat Szymański 57'de 58'de çıkacak maç oynadı mı? Hayır, kesinlikle katılmıyorum. Yine 65'te Fenerbahçe çok iyi top çevirdi. Archie Brown iyi vurdu. Bunu da niye not ettim? Archie Brown hakikaten çok kıymetli işler yapıyor sezon başladığından beri. Dakika 82'de de İrfan Can'ın vurduğu top savunmadan direğe çarptı. Ardından 90'a yakında Visca'nın bir pozisyonu var. Kenardan. Yine sonrasında içeriye çevirdi ve Ederson'un müdahale ettiği pozisyon var. Ya bir bütün anlamında bakarsak Fenerbahçe çok etkili, çok fazla geldi. Ama dersen ki bana Fenerbahçe bir oyun aklıyla oynadı. Ben bunu diyemem. Hayır, bunu diyemem. Bunu diyemem.
Mourinho'nun Fenerbahçe'sinden ne farklı gördünüz abi bugün Tedesco'nun Fenerbahçe'sinde?
Abi şimdi bu herifin de Tedesco'nun da kalkıp gelip burada bir şey böyle kökten değiştirmesini beklemeyin. Yani Kerem Aktürkoğlu bence kötü oynadı. <clears throat> Archie Brown Türkiye Ligi'nin bence en kıymetli sol beklerinden, kanat beklerinden bir tanesi olacak.
Bence en iyisi. Ben en iyisi olarak görüyorum abi.
Daha ilk 5 haftada, 5 hafta için çok erken yani.
5 haftalık performans olarak diyeyim o zaman.
Daha sezon 5 hafta olarak evet.
5 haftalık performansı bence en iyisi abi.
Aynen öyle. Bence de en iyisi. Ama daha hani Fenerbahçe'de bu yeni Tedesco'nun bir şeyi değiştirmesi çok mümkün. Hemen daha değil. Kazanarak başlaması önemli. Yani herkes için önemli, taraftar için önemli. Ama Fenerbahçe taraftarı bugün şunu net görmüştür ki Fenerbahçe'nin bu oyunu Fenerbahçe'yi şampiyon falan yapmaz. Bu oyunu değiştirsin diye zaten Tedesco geldi.
Tabii.
Böyle sihirli değnekle dokundu da oldu bitti bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ben Fenerbahçe için zamana gerek var diyorum. Yoksa hani şimdi Asensio normal şartlarda ilk 11'de oynayacak oyuncu, Nene normal şartlarda ilk 11'de oynayacak oyuncu. Yani Duran'la ilgili skandallar var. Ya gerçekten arkadaşlar bu herifin
Birazdan geliriz ona abi ya. O inanılır gibi bir şey değil yani. Onu söyleyelim.
ne olduğunu bu adama bir Allah'ın kulu da açıklama yapmıyor. Çocuğa da sürekli hemen sosyal medya paylaşımları sildiriliyor. Çok manasız, anlamsız bir şey. Ama ben şunu söyleyeyim. Ben bugünkü Fenerbahçe'den tatmin olmadım. Neden tatmin olmadım? Ya 11-11 oynansa oyun böyle olmayacak çünkü.
İlk 20 dakikada 11-11'de Trabzonspor 1-0 öne geçmişler. Gol iptal oldu ayrı da.
Bak net bir şey söyleyelim.
1-0 öne geçti.
80 dakika Fenerbahçe takımı Trabzon'a gol atamıyorsa İkinci golü kendi evinin önünde ve bu hafta başkanlık seçimi var. Bir hafta sonra 10 gün sonra başkanlık seçimi var.
Zaten ya bu artık bir handikap oldu.
Yeni hocan gelmiş. Tabii.
Bak Göztepe maçı, Benfica maçı, şimdi bu maç. 10 kişi takıma gol atamıyorsun.
Bu büyük skandal. Çok net büyük skandal. Fenerbahçe taraftarı kendini kandırmasın. Galibiyet değerli midir? Evet. Kötü oynarken demeyelim ama hani böyle bir günde de 3 puan almak kıymetli midir? Evet. Trabzon'u kenara attın. Evet.
10'a 10 oldu puanlar şu anda.
Ya bu kıymetli.
Bir puan durumumuz varsa puan durumumuzu getirelim arkadaşlar.
Kenara atmış değil ya.
Ya bak şunu söyleyelim ama her şeye rağmen.
Puanlar eşit.
İstatistik tablosuna baktığın zaman 30 şut 9 isabetli. Kıymetli midir? Evet. 608 pas. Bu da bir şey anlatıyor esasen. Bak bu ne anlatıyor? Aslında Mourinho'da bu pas bu oran var 500'lerde kalıyordu. İlk kez ben Fenerbahçe'yi 600 küsüre çıkarken görüyorum.
Rakibin 10 kişi kalmasının da etkisi vardır ama burada.
Etkisi muhakkak vardır. Muhakkak vardır ama Fenerbahçe çok yan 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 pas yapan da bir takımdı. Biraz daha topu değerini bilen bir takım haline gelebilir bu Fenerbahçe. En azından ilk ışıltılar için söyleyeyim. Rakip ceza sahasında topla buluşma Trabzon'un da çok kapanması sebebiyle 53 olabilir. Trabzon'un yok gibi bir şey. Hakikaten gol beklentisi zaten yok.
Son dakikalarda Vişka'nın çaprazdan yapmış olduğu şut var ama normal, o da normal.
Şut da bir tane. 3-12 gol beklentisi de normal. Korneri atamaması Trabzonspor için çok büyük bir handikap. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela şunu diyemiyorum bak. Bu Fenerbahçe takımı arkada çok ciddi alan bırakır. Efendim işte abi Trabzon atamadı bırakılan alanda. Anlatabiliyor muyum? Trabzon o bırakılan alanda gol atamadıysa kusura bakmasınlar. Hani Anadolu'da pek çok takım daha ilk haftadan böyleyse Fenerbahçe bir oyun planı halinde falan bir şeyler yapamadı diyoruz ama öte yandan bak kapanan takıma karşı İrfan Can'ın şutu var, Szymański'nin şutu var, Kerem'in şutu var. Kerem'in birebirleri var çok iyi. Talisca'nın şutu var. İçeriye orta yapsan En-Nesyri Talisca var. Yani Fenerbahçe şu oyuncu grubuyla Dergoles'te sonradan giriyor, çok kıymetli. Abi Oğuz Aydın daha girmedi. Asensio bugün sonradan girdi.
Kerem'i nasıl değerlendiriyorsun? Kerem sanki ilk maçında çok etkisizdi.
Fenerbahçe şunu söyleyeyim, tam Kerem'e geçeyim. Fenerbahçe şu oyuncu kadrosuyla, şu oyuncu grubuyla, oyuncu kalitesiyle ligde pek çok takımı çok rahat yener. Kerem özelinde de çok normaldir.
Anadolu takımlarını.
Çok normaldir. Adaptasyon, uyum süreci olur. Yeni geldi oradan. Hani Kadıköy'de ilk kez Sarı'nın yanına lacivert koymuş. Kolay değildir onu sindirmek. Zaman içerisinde oturur her şey. Süper chatler var. Bence onları okuyalım.
Bir süper chatleri okuyalım.
Aktif gidelim ama.
Arkadaşlar anlık olarak 3000 kişiyiz.
Chatlere aktif gidelim.
Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım.
Beğeni sayısını bir 2000 yapalım arkadaşlar en az. Hızlı bir 2000 yapalım.
Destekleriniz önemli bizim için. Bir bakalım şu anda kaç abi beğeni sayımız?
781 hızlıca 2000 yapalım arkadaşlar.
780. Hemen gelen bir süper chatleri okuyalım. Ondan sonra interaktif olarak devam edelim bakalım.
Emre Öztürk maçın tek yanlış kararı Fenerbahçe'nin verilmeyen golü demiş. Umut 0333 hakem olmadan kazanamıyorlar.
Ona katılmıyorum bu arada.
Kadıköy'de Karagece demiş.
İki Fenerbahçe'nin verilmeyen golü de hatalı ama delikanlı bir bakış açısıyla bence herkesin şunu söylemesi lazım. Trabzon'un da bence net buz gibi golü yendi. Evet Samet.
14 Oktober Fenerbahçe yine hakemleri eteklemeye başladılar. Bu ligin katili hakemler. Fenerbahçe 10 kişi bir gol daha atamadılar. Yayını beğenelim demiş. Teşekkürler.
Bunu çok yaşadık ama günün sonunda iyiler her zaman kazanıyor.
Cüneyt çok teşekkürler desteklerin için. Bir saniye Berk, senin tam ismini okuyabilirsem daha mutlu olacağım. Güzel bir chat atmışsın. Berk Ceylan sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Berk Ceylan.
İlk yarı yazdım okumadınız, yazmayalım bir daha. Ayrıca yorumcu ne olursa olsun izleyiciye kızıp da o yüzden sen orada yazıyorsun ben ise burada konuşuyorum dememeli. Orada yorum yapıyor olmak futbolu daha iyi bildiği anlama gelmez. Gökhan Bey'i severdim yakıştıramadım demiş Gökhan abi.
Şimdi kim ne demiş?
<laughs> Dur yine okuyayım abi sana. Demiş ki bak, ilk yarı yazdım okumadınız, yazmayalım bir daha.
Ha, gördüm onu. Berk Ceylan, siz şöyle bir şey zannediyorsunuz.
Ancak yorumcu
Bizi demirden sinirler yapılmış. İşte bize ne derseniz deyin. Hakaret, küfür, eleştiri her şeyi kabul edebilir bir şey. Böyle bir şeyimiz yok. Yani orada oturacak birisi ya da herhangi birisi bana istediği şeyleri söyleyebilecek. Ben de bir yerden sonra sinirim dayanamıyor ve bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Kaldı ki ne demişim yani? Ne dedim? Dediğim şeyde hiç de bir şey yok arkadaş. Abartacak da bir şey yok. Eğer kırıldıysa da yazsın buraya kırıldığını, özür dileriz. Ama kırılacak hiçbir şey söylemedim mi?
Devam edelim Samet.
Kıracak hiçbir şey. Siz istediğini ya da izleyici istediğini söyleyecek. Ben susacağım diye bir şey yok abi. Bu böyle bir dünya yok yani.
Berk Ceylan herkes serin olsun şampiyon Galatasaray'ımız demiş. Cüneyt, Samet tüm ekibe Hacı abinin selamları var. Visca ilk 11 çıkmalıydı.
Hacı abi kim?
Tanımıyorum vallahi. Selamlar olsun Hacı abiye. <laughs> Fener bal yapmayan arı, bu Fener yine taraftarlarını ağlatır. Kötü yönetiliyorlar ve kabul etmiyorlar. Fenerbahçe Beşiktaş'ın altında ligi bitirir demiş. Abi dün Beşiktaş'ı gördük mesela. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın etkisini 45 dakikada gördük ya. <clears throat> Ne 45'te? 10 dakikada 15 dakikada gördük.
Yok ama Alanya maçında görememiştin. Onu söyleyelim. Alanya maçında öyle bir etki yoktu.
Tam Alanya maçında görmedin ama mesela Tedesco'nun abi bu etkisini daha şu anda hissettiremedi Tedesco.
Ama bu maçta fena değil. Ben aynı fikirdeyim burada.
Ama mesela Sergen daha önce geçmişte Beşiktaş'a gelmiş, bir mazisi var, şampiyonluğu var. Hani bunlar işine katılabilir ama Sergen Yalçın bu işte daha başarılı oldu.
Bak Tedesco için şöyle bir şey söyleyeyim. Tedesco eğer
Abi Sergen Yalçın şampiyon hoca. Tedesco ikinci abi.
bak
Ya öyle.
Tedesco'nun şampiyonluğu yok kardeşim. Sen neden bahsediyorsun?
hayır oyun anlamında bir şey vermedi diyor abi.
Birisi şampiyon hoca.
Ama bak oyun
Oyun anlamında abi.
Tamam işte şampiyon hoca olduğu için biliyor bu işi ve mücadele gücünün nerede yükselteceğini, oyuncuyu biliyor, ligi biliyor.
ya
Bu Tedesco bilmiyor daha, öğrenecek.
en önemlisi ligi biliyor olması. Tedesco ile ilgili şunu söylemek lazım. Ben Tedesco'nun çok fazla daha adaptasyon sürecini yapabildiğini düşünmüyorum. Ama şu benim için kıymetli. Abi Fenerbahçe için umut verici olan da bence o. O da ne? Basit oynuyor.
Ya Türkiye Ligi'ni biliyor. Abi koy iki tane uzun, iki tane hızlı kenar oyuncusu ve atletik aynı zamanda yetenekli, adam eksiltebilen oyuncular. Kenar beklerinde iyiyse tamam baba. Zaten bu lig çözülür. Oyuncu kaliten de çok yüksek. Asensio giriyor işte sende. Oğuz Aydın girmedi falan hani anlatabiliyor muyum?
Tabii. Yedek kulübesinin o zenginliğini konuştuk zaten yedek kulübesini.
Abi Edson Alvarez yok, John Duran yok. Basit hareket ederse ligde Fenerbahçe Galatasaray'la mücadele edebilir.
Tabii.
Ama ben Amerika'yı yeniden keşfedeyim. Szymański konusunda da kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten sağ önde iyi iş çıkardı Szymański.
İşte ben sana dedim ya, Szymański abi Dinamo Moskova'da oynadığı için Szymański, o da o zaman Spartak Moskova'daydı. Hani bu adamın orada ne yapacağını oynayabilir.
Mesela bravo.
Çünkü Dinamo Moskova'da ben baktım maç önü hep sağ kanat oynamış
Tamam.
Arkadaş Asensio
düzenli olarak.
Oradan görüyorum.
varken, Nene varken bırakın bu şeyleri. Asensio varken, Nene varken, İrfan Can varken Szymański'nin sahada kanat oyuncusu olarak oynaması çok da
Ama
Ama çok
mümkün değil arkadaş.
Szymański de Fenerbahçe'de bir gelenek oldu abi.
Çok böyle
Yani
o oynadığı
bir şey yok
vazgeçilmeyen
dilimde
arkadaş. Yani
oyunculardan birisi.
abi oynadığı dilimde çok başarılıydı.
ben bunu asla ve asla. Yani ya beğendin de ne olacak?
Ben beğendim yani.
Hep sağ bek, sağ kanatla oynayacak zannediyorsun. Asensio varken, Nene varken, ötekisi varken. Oynamayacak. Yani o ben şunu yani rakip analiziyle beraber yaptıysa eyvallah. Ama ben 10 kişi kalmış Trabzonspor karşısında Szymański'nin ön plana çıkan inanılmaz bir mücadelesini görmedim. Yani taktik anlamda bir değişiklik yaparsan, tamam mı? Hani bir değişiklik yaparsın, bir oyuncunun bölgesini değiştirirsin ve o bölgede Barış Alper gibi mesela.
Abi bütün topları sağ önde kaptı Fenerbahçe.
Barış Alper eğer ki sana kanat oyuncusuyken
Trabzon sol bekten çıkamadı abi.
Tabii.
nereden çıktı Trabzon?
Çıkamadı ki.
Allah'ını seversen Bışar nereye çıkabildi ki Trabzon?
Abi sürekli top kaybetti. Bak sürekli oradan top kaybetti abi.
Sanki soldan çıktı mı, sağdan çıktı mı?
Sürekli zaten hoca da bunu görüp Mustafa oyundan aldı ya.
Yok abi
Bak Mustafa Eskihellaç'ı normalde oyundan almasının hiçbir anlamı yok. Hoca da bunu gördü, oyundan aldı.
ben onu düşünmüyorum. Ne yap?
Çok yıprattı.
Yani ben
Orada bek stoper arasını çok yıprattı Szymański. Ben çok başarılı buluyorum.
abi orada Asensio olsa da o yıpratırdı. İrfan Can olsa da yıpratırdı.
Yok yok.
10 kişi kaldığı zaman yapıyorsun.
Hayır abi. İrfan Can gidince bak İrfan Can ve Asensio abi
Ben Szymański'nin kanat oyuncusu... Ne demek? Ne diyorsun? Kanat oyuncusu mu oynayacak Szymański? Asensio varken Szymański mi oynatacaksın Bışar? İrfan Can varken Szymański'yi mi oynatacaksın Bışar?
ama adam fayda gösterdi.
Nene varken Szymański'yi mi oynatacaksın Bışar?
İrfan Can varken yine oynuyordu Szymański ya.
Adam Szymański fayda gösterdi abi şimdi.
Bana bir anlat abi, kanat oyuncusu olarak.
Adam kenarda fayda bak faydalıydı.
Kanat oyuncusu olarak bana İrfan Szymański'nin bir tane Fenerbahçe'de kanat oynadığı bir tane maç söyle.
Rangers deplasmandaki
Abi başka bir şeyden
Yok abi ya.
Rangers maçı.
bahsediyoruz ama ya şu anda.
Neden bahsediyorsun?
Sol açık sol bek oynuyordu zaten zaman zaman. Sol kanat bek oynuyordu.
Sol kanat bek de oynattı onu.
Benim bahsettiğim şey şu. Ben Szymański'yi sağ açık oynattığı zaman faydalanamayacağını düşünüyordum. Ama faydalandı adam.
10 kişi kalınca rakip faydalandığını görürsün.
Verimliydi yani.
11-11 oynadığında neredeydi Szymański abi? Allah'ınızı severseniz.
Abi 11-11 10 dakika oynadı zaten ya.
Tamam işte 10 dakikada bir şey gösteremedi, onu söylemeye çalışıyorum.
10, 10 hayır ama 11 daha dur bir maç bir otursun.
10'a 11 oynadığı 80 dakikada zaten Baba bir şey söyleyeceğim.
Hani bu arada hani sol bekten oyuncu atılmadı abi.
Yanlış anlama da. Yanlış anlama da.
Atılan oyuncu orta sahadan yani.
Orta sahadan atılınca sen savunmayı beşli yapıyorsun zaten.
Ama Szymański
Senin orta sahandaki bir tane oyuncu
abi orada kalabalık her türlü olmuş oluyor. Yani sen sadece Szymański'nin performansının yükselmesini Trabzon'un 10 kişi kalmasına bağlayamazsın.
%100.
Bağlayamazsın.
11-11 oynansaydı olmazdı diye düşünüyorum ben.
Szymański istekliydi, çabalıydı, çaba gösteriyordu. Ben açıkçası beğendim Szymański'nin performansını.
Savic'in açıklamaları var. Bir Savic'in açıklamalarını girelim.
Savic yalnız ne yapmış gördün mü sen?
Savic birazcık sert bir açıklamalar.
Ha? Hakeme ne yapmış gördün mü?
Sert bir açıklama yapmış.
Formayı giy demiş. Fenerbahçe formasını giy demiş. Gördün mü sen onu?
Evet, çok çok sert açıklamaları var abi Savic'in. Trabzonspor gibi büyük bir kulübün kaptanı olmak gurur. Bu Trabzonspor'un mağlubiyeti değil, Türk futbolunun mağlubiyeti. Sahada futbol oynanmadı. Türk futbolunun çözmesi gereken sorunları var demiş. En büyük sorunlar sahada. Sorumlu insanlar aksiyon almazsa her yıl daha da kötüye gidecek. Sahada maç oynanmadı. Oynanmış bir futboldan bahsedemeyiz. Trabzonspor'un mağlubiyetinden bahsedemeyiz. Bir mağlubiyet varsa o da Türk futbolunun mağlubiyeti. Dolayısıyla maçla ilgili bahsedilecek bir kelime yok demiş Stefan Savic. Birazcık
Sert konuşmuş ama şunu söyleyeyim, muhtemelen bu geceden sonra ben Ferhat Gündoğdu'nun görevine son verilme ihtimalini çok yüksek görüyorum.
sert de konuşmuş. Haklılık payı var mı?
Yani özellikle tamam belki Trabzonspor lehine de bir hata yapıldı ama yani o verilmeyen gol çok temiz bir gol. O gol atıldı, Trabzonspor 10 kişi kaldı. Yine Fenerbahçe gol atamayabilirdi Trabzonspor'a. Anlatabiliyor muyum?
Atamayabilirdi. En fazla bir tane atardı belki de.
Atamayabilirdi. Yani işte hani maçın berabere bitmesi bile hani oynanacak süreçte, devam edecek süreçte çok farklılık arz ediyor. Burada Savic belki yüksek bir reaksiyon gösteriyor ama söylediklerinde doğruluk payı var. Ben Fenerbahçe'den bir açıklama gelecek mi onu merak ediyorum.
Bir baksın arkadaşlar, ben de bir bakayım.
Gol olan pozisyonu vermedikleri için.
Ertan Baş 11. hafta her şey belli olur. Beşiktaş bunları yer demiş. Young 415 Fener'i.
Fener'i mi? Beşiktaş değişik bir şeye doğru evriliyor.
Beşiktaş çok abi o El Bilal'i bak biz burada dün çok övdük. Adamın satın alma bedeli ne kadarmış biliyor musun?
Ne kadar? 15 milyon.
17 milyon euro.
15 değil miydi? Ben 15 diye biliyorum.
15 mi 16 mı ne ya, bu acayip bir rakam.
Ben 15 diye biliyorum.
Young 415 aman aman seçim kaybetmesinler diye her türlü düğmelere basılmış. O kadar kokartlı hakemler var. Niye böyleleri veriliyor maça? Ha bu oyunda Fener'den hiçbir şey olmaz. Kimse ümitlenmesin. Fasa fiso demiş. Bakalım devamımız var mı? Bir süper chatimiz daha vardı yanılmıyorsam. Yok. Başka da yok. Arkadaşlar atmış olduğunuz süper chatleri de anlık olarak okuyacağız. Bu arada yani benim görüşüme katılıyor musunuz bilmiyorum ama Andre Onana iyi kaleciymiş abi.
Çok iyi maç çıkardı. Seni tebrik ediyorum Samet. Bence çok iyi maç çıkardı abi Onana.
Vallahi iyi kaleciymiş. Sen ne düşünüyorsun Gökhan abi Onana ile ilgili? Uğurcan için Galatasaray 27,5 milyon euro verdi ama hani Onana'ya da bedava
Ya Onana kötü kaleci.
Ya bir Hacı Aslan'ın süper chat'i var, hemen onu.
kiralık getirebilir misin? Hacı Aslan ne demiş? Mert Hakan'ın aldığı paranın hakkını verdi. Maçtan sonra Tedesco'yu şut çekmeye özeterek <laughs> sözleşmesini bir yıl daha uzattı demiş.
Hacı Aslan seni tebrik ediyorum. Güzel şaka olmuş. Abi Onana diyordun.
Onana konusunda gelince şöyle, Onana kötü kaleci değil ama kötü goller yiyen bir kaleci. Yani şunu da kimse söylemesin, işte iyi kaleci kötü gol yer. Yok abi, iyi kaleci iyi gol yer. Ama kötü goller yiyen bir kaleci. Dolayısıyla onu öyle düşünmek lazım. Ben Onana'nın çok faydalı olacağını düşünüyorum Trabzonspor'a. Ben Ederson'un yani Bugün yere yattı mı Ederson? Bir tane pozisyonda yattı galiba. Bir kere.
Ederson kaleye gelen ilk gol gol oldu. İlk şut gol oldu abi Ederson'da. Öyle bir gerçek var.
Ama gol olmadı.
Ama o gol yenir mi?
Tabii.
Onuachu'nun 66 gol yenir
Yenir abi. Yenir.
Abi onu aç onun o hava.
mi?
Yenir abi.
Güzel gol.
Herif nereye vuruyor?
Hani Ederson'un herhangi bir hatası yok.
Kurban olayım. Ederson'luk hiçbir şey yok orada. Ederson'luk hiçbir şey yok.
Bence de yok abi. Bence de.
Abi öyle bir yere gidiyor ki top. Yani.
Ama mesela şunu ben hissettim. Son dakikalarda Trabzonspor ne kadar baskı kurarsa da kursun Ederson'un o kalede verdiği
Berk Ceylan'ın bir tane şeyi var. Onu okusana.
özgüven bambaşka bir özgüvendi. Okuyacağım abi şimdi. Berk Ceylan, bu ligde Okan Hoca Galatasaray'ımızın başından gitmediği sürece her sene şampiyon biz oluruz. Yine aynı şeyler yaşanır. Hakemler Fener'e bugün olduğu gibi destek olur, ittirirler. Ama biz yine herkesi hakemler de dahil ezer geçeriz kupayı net demiş Berk Ceylan.
Bence de Galatasaray'ın açık ara ben rahat yeneceğini düşünüyorum açıkçası.
Ya şu Fenerbahçe'nin, ya ben şöyle söyleyeyim. Bak Fenerbahçe'yi bugün Trabzon maçında izliyorsun. Çok gol pozisyonuna giriyor ama 10 kişi kalmış takıma giriyor ve 10 kişi kalmış takıma rağmen de atamıyorsun. İşte üstelik sonradan oyuna Asensio giriyor, ne bileyim işte Cenk girdi, o girdi, bu girdi falan filan.
Cenk girdi. Tabii.
Ama yani bir bakıyorsun Fenerbahçe üretimi bal yapmayan bir arı gibi. Sürekli pozisyon, sürekli top orada. Bunda mesela Fatih Hoca'nın da çok belirgin bir katkısı var. Fatih Hoca çok gömdü takımı. Tamam 10 kişi kalmak Fatih Tekke.
Fatih Tekke.
Fatih Hoca çok gömdüğü için takımı Fenerbahçe'de sürekli pozisyon buldu. Ama sen yani bir de kontra hocanın maçtan önceki söylemleri çok akılda kalmadı. Belki insanlar unutmuş olabilir. Bizim yedek kulübemiz bu ligi götürecek kadar değil. Biz mümkün olduğunca az kayıpla devre arasına kadar gidersek devre arasında transfer yaparız ve o açıklarımızı kapatırız dedi.
Tabii Galatasaray'dan gelecek bonservis parası da var orada. Kullanacaklar onu orada.
Şimdi sen Fatih Tekke'nin bu açıklaması bugün gün gibi ortaya çıktı. Takım 10 kişi kaldı. Oyuna alacağın oyunculara bak.
Vişka girdi. Vişka geç girdi mi abi sence?
Bence Muçi geç çıktı. Yani ben Muçi hamlesinin daha erken yapılması gerektiğini.
Orada bir yanlışlık. İlk yarıda hemen çıkmalıydı sanki Muçi.
Aynen bence yani Muçi kaçta çıktı?
Dur bakayım abi ben de.
Abi Muçi ikinci 60 küsürlerde çıktı.
Muçi.
Ama şunu söyleyeyim ben size. Galiba 65 gibi çıktı. Ben olsam 10 kişi kaldığım anda Muçi'yi alırım.
Bence geç çıktı.
Yani Ozan'ı orada yok şu var abi.
Ya bir 5 dakika daha beklersin tamam mı Bışar? Bir 5 dakika beklersin. Oyunun tansiyonuna bakarsın. Hani belki Muçi alır topa.
Gidişatı ama bu bak şu var abi.
Bir 5 dakika bakarsın ama
Nereden oyuncu atıldı? 6 numarandan değil mi? Abi at Ozan'ı zaten ki öyle de yaptı. Ryan Baniye'yi aldı sağ beke.
Tabii.
O ki çok iyi driblingi falan var yani Rambani'ye.
Çok iyi kapattı. Özellikle Kerem'e karşı
Dergoles'te hiçbir şey bir pozisyon var.
Nene önde.
Aynı anda kalkışı aynı anda yaptılar.
Nene önde.
Nene önde, önüne geçti Ryan Baniye. Acayipti. Şimdi bakıyorsun abi orada Ryan Baniye'yi sağ beke koy. Muçi'yi 10 numaradan çıkar. 3 tane hızlı oyuncu koy. Augusto, Onuachu, işte Kazım.
Kazım.
Abi 3 tane hızlı oyuncu arada şişirirsen senindir. Şişirmezsen değildir. Ya da Kazım'ı çıkar Visca'yı koy. Augusto'yu alma Visca'yı koy. Abi Visca'yı sağ açıkta değerlendir mesela yani. Anladın mı? Visca'yı da sol açığa koydu. Visca sol açıkta o kadar iyi değil.
Yani Augusto bu da cesaret.
Sağda iyi ortalar da kesebilirdi Onuachu'ya.
Belki söylediğim şeyi mantıksız bulabilir insanlar ama Şimdi 10 kişi kaldıktan sonra oyunun kontrolü. Bir de çok şanssız dakikada abi ilk yarının son anlarında gol yenir mi ya? Ya ilk yarının son dakika mesela o ikinci yarı başlasın 55-60'ta ya başka bir şey yapabilirsin abi.
Abi ben sana söylemiştim.
Soyunma odasına 0-0 gireceğim derken.
İkinci yarıda 0-0 bitti abi. İkinci yarı 0-0 bitti. Fenerbahçe Trabzonspor'un da katı defansını açamadı.
Evet.
İlk yarı o golü yemesen Fenerbahçe zaten hani golü atamayacak zaten abi.
Ya ama Trabzon'da 1-0 yenik durumdaysa abi yüklen baba.
Doğru.
O kadar da değil artık.
Yani ben şunu söyleyeceğim.
Son 10 dakika birazcık yüklenmeye
Bir 10
O oyuncu değişikliği kısmında yani Muçi değil belki Onuachu yapıp Augusto yapıp bir
başladı. Son 10 dakika sadece.
aşağı bu zaten 11 değildi galiba.
işte Augusto yani Muçi çıkartıp Augusto ya da hani ofansif anlamda bir değişiklik yapıp acaba dengeyi bozmak için bir şeyler denese miydin diye düşünüyorum bazen.
Alsaydın bir değişiklik yapsaydın. Ben
Çünkü bazen nedense böyle hani tam böyle terse yatırsan lan ne yapıyor bu adam acaba diye düşünüp falan yapılabilir miydi? Augusto'nun gücünü birazcık hızını kullanabilir miydin?
yani yapabilirdi.
Bilmiyorum.
Ya
Ama ben Muçi konusunda Fatih Hoca'yı eleştiriyorum. Muçi 10 kişi kalmış bir takımda 6 numaran çıktıysa bence çok verimli olduğunu düşünmediğim ki çok da ihtiyacın yok Muçi'ye bu arada. Yani top sende kalmayacak.
Bu maçta Muçi'yi de oynatmaya da bilirdim. Bu maçta Muçi'yle de başlamaya da
Efendim?
ha yok ama Muçi'ye diyelim ki
bilirdim yani.
Ya olmasa Augusto'yu oynatacaktın ve KM olmadığı için.
oynattın. Tabii yok. Muçi iyi. Muçi artık onların da 10 numarası. O ayrı ama abi Muçi'nin performansından ziyade 10 kişi kalan takımda Muçi'nin olması biraz saçmaydı.
Yani Augusto'yu Onuachu'yu çıkartamayacağına göre ofansif
Açıklamalar var bu arada. Bir açıklamalar alabiliriz.
Geleceğim.
anlamda bir değişiklik yap. Yani ihtiyacın yok senin, var işte ona.